Ramazan ayını sağlıklı bir şekilde geçirebilmek için yeterli ve dengeli beslenme tabii ki çok önemli. Sahurda neler yiyelim, iftarda neler yiyelim? Burada en kritik nokta yeterli besin öğesi alımı. Protein bunlardan bir tanesi. Hem hafif beslenmek hem de yeterli protein alabilmek için sahurda kahvaltı tercih etmek en iyi seçeneklerden bir tanesi. Yumurta en iyi protein kaynaklarından. Bu nedenle sahurda yumurta tercih etmek çok kritik. Yanında tuz oranı düşük bir peynirle yine protein alımını desteklemek oldukça faydalı olacaktır. Yine kefir, süt, yoğurt gibi süt ürünleri de protein alımımıza katkı sağlayacak ve tokluk süremizi uzatacaktır. İftara kadar bir açlık süresinden sonra hızlı bir başlangıç yapmamak önemli. Yeterli protein alabilmek için iftarda et, tavuk, balık, bakliyat gibi ana yemekler tercih etmek. Sindirim sağlığını korumak için salata ile bu süreci desteklemek oldukça mühimdir. Su içmek için yeteri kadar zamanımız kalmayabiliyor Ramazan'da. Bu nedenle iftar ve sahur arasında 8-10 su bardağı kadar su içtiğimizden emin olmalıyız. Kronik hastalığı olan hastalarımızın mutlaka ilaç takviye saatlerini doktorlarına danışarak düzenlemeleri oldukça mühimdir. Herkese sağlıklı bir Ramazan geçirmelerini diliyorum.